Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Sims Freeplay oyununda sınırsız altın, sınırsız oyun parası hilesini nasıl yapacağız? Sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. Ve en önemlisi bu tür online oyunlarda yorumlardan gördüğümüz gibi güncelleme geldiğinde oynayamıyorum, ilerlemem gitti gibi yorumlar geliyor. Nasıl güncelleme yapacağınızı da sizlere göstereceğim. Önce oyunun nasıl indirildiğini göreceğiz. Sonrasında indirdik, oynadık. 2 ay sonra güncelleme geldi. Oyuna giriyoruz ama güncelleme mevcut hatası veriyor ve giremiyoruz. Bu durumda da ne gibi şeyler yapmamız gerektiğini, güncellemeyi nasıl yapmamız gerektiğini sizlere anlatacağım. Ekranımda gördüğünüz gibi The Sims Mobile oyununu da kanalımda anlattım arkadaşlar. Sağ üstteki ünleme tıklayarak o oyunu da para hilesiyle beraber nasıl indirebileceksiniz anlattım. Ve ekranımdaki diğer oyunlara bakacak olursak bilgisayardan oynadığımız GTA San Andreas, GTA Vice City gibi oyunları da artık cep telefonlarımızdan oynayabilmekteyiz. Aynı şekilde onlar da sağ üstteki ünlem çıkacak şimdi. Oraya tıklayarak nasıl yapıldığını kanalımda anlattım, görebilirsiniz. Ve ekranımdaki oyunlardan çok yaklaşık 100'e yakın oyunun para hilesinin nasıl yapıldığını kanalımdaki birçok videoda anlattım. Ve gün geçtikçe yeni oyunlar, yeni videolar gelebilmekte arkadaşlar. Fırsat buldukça çekiyorum. Sağ alttaki butondan kanalıma abone olup yeni gelen oyunlardan haberdar olabilir. Bana destek olabilirsiniz. 1000 aboneye ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden destek verirseniz çok sevinirim. Ve arkadaşlar kanalıma göz gezdirirseniz oynamakta olduğunuz ya da oynamak istiyor olabileceğiniz birçok oyunun para hilesinin nasıl yapıldığını anlattım. Peki biz şimdi The Sims Freeplay oyununu öncelikle nasıl indireceğiz? Bunu size göstereceğim. Bu oyunu indirebilmemiz için Happymod isimli bir store'a ihtiyacımız var. Yani Google Play Store gibi düşünün bunu. Burada birçok oyunu para hilesiyle, can hilesiyle gibi her oyunun kendine özgü hileleriyle birçok paralı edit programlarını, fotoğraf düzenleme programlarını, Google Play'deki birçok ücretli oyunu burada ücretsiz bir şekilde bulup hileleriyle beraber hali hazırda indirebiliyoruz. Yani Android sitelerinden indirdiğimiz gibi Android OBB klasörüyle vesaire uğraşmanıza kesinlikle gerek yok. Her şey otomatikmen bu Store yapıyor. Sizin yerinize gidiyor. Oraya gerekli dosyaları kuruyor. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sizin yapmanız gereken tek şey kurmak butonuna basmak. Peki arkadaşlar, burada birçok oyun görüyorsunuz. Bunları siz canınızın istediği gibi indirebilirsiniz. Ben şimdi sizlere Happy Mod'u telefonumuza nasıl indireceğiz bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, Google'a Happy Mod yazdığımız zaman en üstte çıkabilmekte. Zaten aynı zamanda indirme linki sizler için videonun altında da olacak. En üstte çıkana tıklıyoruz. En son versiyonu indir diyoruz. Sonra indire basıyoruz. Yaklaşık 7 MB'lık dosya boyutu olan Happy Mod'u birkaç saniye içerisinde cihazınıza indirecektir, sizin internet hızınıza bağlı olarak. Sonrasında aç diyoruz. Daha önce Google Chrome veyahut da herhangi bir tarayıcıdan yapıyorsanız o tarayıcıdan cihazınıza bir uygulama yüklemediyseniz sizi otomatik olarak ayarlara yönlendirecektir. Ayarlara gidip uygulama yükleme izni verdikten sonra geri tuşuna basın ve bu ekrana geri döndüğünüzde yükle butonuna basın arkadaşlar. Sonrasında birkaç saniye içerisinde Happy Mod cihazınıza yüklenecektir. Aç deyip artık bu store'u istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz her oyunu buradan indirebilirsiniz. Peki biz bir Sims oyununu nasıl indireceğiz? Hemen Sims yazdık. The Sims Mobile ve The Sims Freeplay olarak çıktı. The Sims Freeplay'ı bu sefer anlatıyorum. Mobile'i de daha önce anlattım. Kanalımda mevcut. Burada en üstte önerilen mod diyor. %75 çalışma oranı diyor. Sınırsız para hilesi. Burada bende kurmak yazıyor ama bakın şu mod 1, mod 2, mod 3, mod 4, mod 5, mod 6 gibi birçok mod var. Ben size hangisinin çalıştığını söylüyorum. Modların içinde en üstte çıkan önerilen modda indir yazacak sizlerde. İndir butonuna tıklayıp 30 saniyelik bir reklam izletiyor size. Sonrasında indirilenler buraya gelecek. Burada süren indirme işlemlerini görebiliyorsunuz ve bittikten sonra bitirildi klasörüne geliyor. Peki burada 21 MB'lık bir oyun değil bu. Hepimiz biliyoruz. Yaklaşık 600-700 MB bir dosya boyutu olan, telefonumuza yer kaplayan bir oyun. Bu neden 21 MB? Biz bunu indirip kuracağız arkadaşlar. Sonrasında oyunun içine gideceğiz. Gider gitmez güncelleme olduğunu söylüyor ve yaklaşık 600 MB'lık bir dosya indirme işlemini başlatıyor. Bunu da sizlerle adım adım yapacağız ve bakalım neler olacak. İndirme işlemini bitirdikten sonra kurmak butonuna tıkladınız siz de. Bu sefer de Happy Mod'un cep telefonumuza uygulama yükleme iznini vermemiz gerekiyor. Aynı şekilde sizi otomatik olarak ayarlara yönlendirecek zaten telefonunuz. Ayarlara gidip izini verip geri tuşuna bastığınızda bu ekrana döneceksiniz ve sonrasında Uygulama yükleme butonuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi birkaç saniye içerisinde uygulamanız telefonunuza başarılı şekilde yüklendi. Şimdi sonrasında neler yapacağız bunları size anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Bakın burada bir güncelleme uyarısı verdi bize. Girer girmez ilk EA Games'in amblemini görüyoruz. Sonrasında bu ekran otomatikmen karşımıza çıkıyor. Devam et diyoruz. 538 MB'lık bir dosya boyutu varmış arkadaşlar. Bunu hiç çıkmayacağım. Neler yapmamız gerekiyor sizlere göstereceğim. Aynen bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Benim internetim fiber. O yüzden biraz bende hızlı iniyor. Sizde biraz daha yavaş olabilir. İnternet hızınıza göre değişebilmekte. Sizde de kısa bir süre içerisinde inecektir. Bu en fazla taş çatlasa 10 dakika sürer diye düşünüyorum sizin internet hızınıza göre de. Bu indikten sonra zaten şu anki güncel sürümünü indirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu da güncelleme işlemlerinde zaten bu şekilde kurulum yaptıktan sonra en güncel versiyonu indirmiş oluyoruz. Tabi güncelleme çıkınca neler yapacak? Ben size bunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Önce bir kurulum işlemini yapalım. Sonrasında güncelleme işlemi nasıl yapılır, nelere dikkat etmeliyiz? Hatta şöyle bir örnek vereyim sizlere. Bundan birkaç gün önce The Sims Mobile oyununu modlu olarak nasıl kuracağımızı gösterdim. Örnek veriyorum, ben mod 5'i kurdum ve mod 5'in çalıştığını gördük. 24 saat geçmeden oyuna güncelleme geldi. Yani kurduğumuz mod 5 çalışmaz hale geldi. Peki bu durumda ne yapıyoruz? Happy Mod'a girdiğimizde baktığımızda ne görüyoruz? Mod 1 var ve önerilen mod var. Ben baktım, önerilen modun çalışma oranı %35, mod 1'in %55. Bu da mod 1'in daha üstün olduğunu gösteriyordu zaten. Telefonumdaki oyunu silmeden mod 1'i indirdim ve kurmak butonuna bastım. Çünkü telefondaki oyunda ilerlemem kaydedilmiş durumdaydı zaten. Mod 1'i kurdum ve oyuna tekrar girdim. Girdiğimde güncel hali gelmiş, ilerlemem kaydedilmişti. Yine aynı şekilde para hilemde çalışıyordu. Oyundaki para hilemizin amacı da şu şekilde çalışıyordu zaten. Para harcadığımız zaman para gitmiyor. Para kazandığımız zaman paramızın üstüne para ekleniyor. Bu da zaten sınırsız para gibi bir şey. İstediğimiz her şeyi alabiliyoruz ve hiçbir şekilde paramız gitmiyordu. Bu şekilde güncellemiş olduk. Yani açıkçası yeni bir güncelleme geldiği zaman Happymod istediğiniz birden fazla oyun modunu sizler için sunuyor zaten. 5'te 5'ini de siliyor. Çünkü onlar eski sürümdeki modlar. Yeni sürümde alelacele bir tane mod yapıyor sizlere kullanabilmeniz için, güncelleyebilmeniz için. Sonrasında gün geçtikçe mod 1, mod 2, mod 3 diye yaptıkça zaten altına atıyor. Ve gitgide güncelleştiriyor ve modun çalışma oranını daha da iyileştiriyor.
Yani Happy Mod'u sürekli olarak kullanmanız gerekiyor. Google Play Store gibi düşünün. Bu oyun için de aynısı geçerli. Güncellemelerde yine Happy Mod'a gireceğiz. En yüksek çalışırlıktaki para modunu indirip kuracağız. Oyunun eskisini silmeden. Çünkü oyunun eskisini silerseniz ilerlemenizi Google Play'e ya da Facebook'a kaydetmediğiniz zaman gidebilmekte arkadaşlar. O yüzden dolayı oyunun eskisini silmeden oyunun dosyaları telefonumuzda kayıtlıyken yeni sürümünü bu şekilde cep telefonumuza yüklememiz gerekiyor. Bu arada bu dolarken sizlere de güncelleme işleminin nasıl yapılacağını anlatmış oldum. Oyunumuzu da kurduk. Bakalım modumuz çalışıyor mu? Bize yaşımızı soruyor. Yaşımızı girelim. No diyelim. Google Play çalışmıyor bu oyunumuzda. O yüzden dolayı boşuna uğraşmayın. Hata verecektir. Oyunumuza giriyoruz. SimCity şehrini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bizi evimize doğru götürüyor kamera. Sonrasında bakacağız para hilemiz çalışıyor mu? Önce evimize doğru gidelim. Eve gittikten sonra para hilemiz çalışıyor mu sizlere göstereceğiz ve sonrasında videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Lütfen sağ alttaki butona tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. Bir sorun yaşıyorsanız yorumun altında yorumlar, alt tarafta yorumlarda bana belirtin. Anlık olarak yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Modun çalışıp çalışmadığında yorumlara yazarsanız sevinirim. Gördüğünüz gibi evimize tıkladık ve içerisine girdik arkadaşlar. Buradan herhangi bir karakter seçiyoruz. Erkek olsun. Siz kendiniz istediğiniz gibi yapılandırabilirsiniz. Şöyle hoşuma giden bir tanesini bulmaya çalışıyorum. Aynen şu ten renginde olsun. Şuradan da onay verelim. Evet. Karakterimizi oluşturuyoruz. İsim ve soy ismini soruyor. Veriyoruz. Sonrasında bize eğitim veriyor. Sağa gel. Döndürme, büyütme ve küçültmeyi gösterecek şimdi bizlere. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi tuvalet yapmamızı istiyor. Biz buraya tuvalete girdiğimiz zaman bakın zaten hemen solda altınımız ve paramız 100 milyonun üzerinde. Zaten tuvalet 100, 500, 1000 gibi cüzi miktar rakamlar var da harcama yaptığımız zaman bizim 100 milyonu doldurmamız imkansız gibi bir şey. Yani sınırsız para hilemiz gayet başarılı bir şekilde çalışmakta arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı, sağ alttaki butondan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kanalımdaki diğer videoları göreceksiniz. Başka bir oyun modunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.